Bayanlar, baylar, puflara bayılanlar. Karşınızda içi dolgulu yeni eti puflar.
<laughs> Selam, ben kırmızı meyveli.
Selam, ben de Karamelli.
Kafalarındaki şey ne?
Sürekli bunlarla gezmeyecekler herhalde.
Yok ya, ilk reklam ya, o yüzden takıyorlar.
Ay yerler seni eti puf.
Oh kakaolu ne haber ya?
İyi.
Oh, gözlükler ne enteresan.
İç gösteren gözlük aldım.
Aa, niye?
Dolgularınızı merak ettim de.
Hmm.
Onlara bakacağım.
<laughs> O zaman iyi.
Ay yerler seni eti puf.
Ne o? Yoksa bu sene beyaz tenine veda mı ediyorsun?
Çok komik.
Yalnız benden söylemesi, kakaolu olunmaz, kakaolu doğulur.
Ay şiştim.
Ay yerler seni eti puf.
Bayanlar, baylar, puflara bayılanlar. Karşınızda içi dolgulu yeni eti puflar.
<laughs> Selam, ben kırmızı meyveli.
Selam, ben de Karamelli.
Kafalarındaki şey ne?
Sürekli bunlarla gezmeyecekler herhalde.
Yok ya, ilk reklam ya, o yüzden takıyorlar.
Ay yerler seni eti puf.
Oh kakaolu ne haber ya?
İyi.
Oh, gözlükler ne enteresan.
İç gösteren gözlük aldım.
Aa, niye?
Dolgularınızı merak ettim de.
Hmm.
Onlara bakacağım.
<laughs> O zaman iyi.
Ay yerler seni eti puf.
Ne o? Yoksa bu sene beyaz tenine veda mı ediyorsun?
Çok komik.
Yalnız benden söylemesi, kakaolu olunmaz, kakaolu doğulur.
Ay şiştim.
Ay yerler seni eti puf.